Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şekli şahane ve yumuşaklıkta da rakip tanımayan harika bir açma tarifi paylaşacağım. Umarım sizler de benimle birlikte bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Açmamızın hamuru için derin bir kasenin içerisine 200 milimlik bardak ölçüsü ile 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 125 milimlik çay bardağı ile 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 2 adet büyük boy yumurtanın akı, sarılarını üzeri için ayırıyorum. 2 yemek kaşığı dolusu şeker ve 1 paket instant maya ilave ettikten sonra malzemeleri iyice karıştırıyorum. Yine 200 milimlik bardak ölçüsü ile 1 su bardağı çok amaçlı unu bu karışımın içerisine ilave ediyorum ve topak kalmayana kadar, pürüzsüz hale gelene kadar çırpmaya devam ediyorum. Beni takip edenler bilirler, ben mutlaka ön mayalandırma yapıyorum. Bu yapmış olduğum işlem ön mayalandırma işlemi. Bu işlemi yaparsanız hamurunuzdan son derece iyi bir performans alırsınız ve hamur işlerinizde asla maya kokusu olmaz. Pürüzsüz dokuya gelen karışımın üzerine bir kapak yardımıyla kapatıyorum ve 10 dakika kadar dinlendiriyorum. 10 dakika sonunda maya tamamen çözülmüş ve göz göz olmuş bir karışım karşımıza çıkıyor. Şimdi 1 su bardağı ilave etmiştim biliyorsunuz. 5 su bardağı daha unu ilave ediyorum ve içine bir tepeleme tatlı kaşığıyla tuz ilave ettikten sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Ben unumu birden ilave ettim. Sıklıkla yaptığım bir tarif olduğu için böyle yapmayı tercih ettim. Fakat sizler yavaş yavaş ilave ederseniz hamurun kıvamını daha kolay ayarlayabilirsiniz. Kesinlikle çok yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Evet, hamur artık kabı bıraktı. Elime de hafif hafif yapışıyor. Yaklaşık 5 dakika kadar hamuru yoğuruyorum ve elimi bırakana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum.
Hamuru 5 dakika kadar yoğurdum. Gördüğünüz üzere elimi artık sarmıyor ama oldukça yumuşak bir dokusu var. Lütfen poğaça ve açma gibi tariflerinizi olabildiğince yumuşak ve az unla yoğurun ki sonucunuz pofidik pofidik yumuşacık poğaçalar olsun. Hamurun yüzeyini şöyle bir düzelttikten sonra çay bardağının dibinde kalan yağı da üzerine damlatıp şöyle bir sürüyorum ki kabardığında asla kabın kapağına yapışmasın. Şimdi üzerinde kapatıyorum ve yaklaşık 40-45 dakika kadar kapağı kapalı bir şekilde dinlendiriyorum. 45 dakikanın sonunda hamur neredeyse iki katına ulaşmıştır. Şimdi hamurun havasını alıyorum ve yağ dökmüş olduğum tezgaha hamuru aldıktan sonra 12 adet parçaya ayırıyorum. Açma hamuruna işlem uygularken kesinlikle un kullanmayalım. Hamurun dokusunu bozmayalım. Herhangi bir unla açma işleminde de çok fazla un kullanmamaya dikkat edin. Bunu da dipnot olarak düşmek istiyorum. Çünkü hamurun ne kadar kıvamını verirseniz verin, daha sonrasında fazladan eklemiş olduğunuz, açmak için ya da şekil vermek için eklemiş olduğunuz un hamurun dokusunu bozacak ve istediğiniz sonucu alamayacaksınız. Evet, gördüğünüz üzere bütün hamurlara şekil vererek bezeler haline getiriyorum ve bunu yaparken de eşit büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Bezelerin tamamını bir tepsiye yerleştirdikten sonra üzerlerini bir poşetle kapatarak yaklaşık 10 dakika kadar yer mayası getirtiyorum. Mutlaka yer mayası gelsin ki rahat bir şekilde açmalara şekil verebilirsiniz. Bir adet bezeyi ters şekilde tezgaha çevirdikten sonra parmaklarımın yardımıyla büyütmeye başlıyorum. Bunu yaparken de bir çay kaşığı kadar oda sıcaklığındaki tereyağı ile bu işlemi yapıyorum ki zaten hamurda fazla yağ kullanmadığımız için açmamız hem yumuşak hem de lezzetli olsun. Açabildiğimce büyük ve oval bir şekilde açmaya dikkat ediyorum. Hatta dikdörtgen şekilde açarsanız poğaçanıza daha kolay şekil verebilirsiniz. Büyütmüş olduğum hamurun üzerine bir miktar gördüğünüz üzere zeytin ezmesi sürüyorum. Sizler dilerseniz sade olarak da yapabilirsiniz.
Bir rulet yardımı ile belli boşluklar bırakarak çizikler atıyorum. Sizler bu işlemi dilerseniz bıçak yardımı ile de yapabilirsiniz. Videoda da gördüğünüz gibi yandan alarak içe doğru bükerek açmaya şekil vermeye başlıyorum. Bu şekilde yavaş yavaş içe doğru bükerek açmanızın güzel bir şekil aldığını gözlemleyebilirsiniz. Katlama yerini alt tarafa getirerek açmayı birleştiriyorum ve hemen hızlıca birkaç tane daha sizlere şekil verme videosu çekip pişim aşamasına geçmek istiyorum. Evet, bir tane açmaya daha sizlerle birlikte şekil verdim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Umarım sizi sıkmamışımdır. Şimdi şekil vermiş olduğum açmaları yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye diziyorum. Üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarılarının içerisine bir çay kaşığı kadar süt ilave ettikten sonra iyice çırpıp yumurtaları da açmaların üzerine sürüp 20 dakika boyunca yer mayası için dinlendiriyorum. Yumurtaları bolca ve hızlıca üzerlerine sürdükten sonra üstünü başka bir tepsiyle kapatıp 20 dakika boyunca yer mayası için dinlendiriyorum. Yer mayasını iyi bir şekilde getirtirseniz açmalar daha yumuşak ve daha büyük olacaklardır. 20 dakikanın sonunda fırını 180 derece fanlı çalışır şekilde ısıtmaya başladım. Isınan fırının içerisine açmaları yolluyorum ve alt üstü iyice kızarana kadar pişiriyorum. Açmaları fırına almadan önce bolca susam serpiştiriyorum. Sizler dilerseniz çörek otu ya da mavi haşhaş tercih edebilirsiniz. Açmalar 35 dakika boyunca piştiler. Lütfen çok fazla pişirmeyin. Çok fazla pişirirseniz de açmalarınız sert olacaktır. Gözlemleyin, altı üstü iyice kızardıktan sonra artık açmaları fırından çıkartabilirsiniz.
35 dakika boyunca açmalar gayet güzel bir şekilde kızardılar gördüğünüz gibi. Şimdi üzerlerine bir bez kapatıyorum ve 20 dakika boyunca bu şekilde ılımasını bekliyorum. Oda sıcaklığına gelen açmaları sizlerle birlikte kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi kesinlikle hamur değil, puf puf ve gerçekten hamuru da lezzeti de oldukça güzel. Yiyen herkesten de tam olarak güzel dönüşler almış olduğum bu açma tarifini umarım sizler de benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.